Şehir ağaçlarının budama ve bakımı.
Şehir ağacı nedir?
Şehir içinde refüjler, yol kenarları, caddeler, parklar ve meydanlara dikilen ağaçlar, şehir ağaçları olarak tanımlanır.
Budama nedir?
Ağaç gövdeleri üzerindeki, kuru veya yeşil dalların, belirli esaslara uyularak, kesilip, uzaklaştırılması işlemine, budama denir.
Budama, neden gereklidir?
Budama, genç yaşlardan itibaren, ihmal edilmeden, sistemli bir biçimde, ileri yaşlara kadar, devam ettirilmesi gereken bir işlemdir. Doğal ortamları dışında, gelişimini sürdüren şehir ağaçlarının, belli aralıklarla, budama yapılması zorunludur. Çürüyen, tarihi yapılara zarar veren, araç geçişlerini, trafik sinyallerini, sokak lambalarını engelleyen şehir ağaçları, kendi haline bırakılamaz. Mutlaka kontrol altında tutulmaları gerekir. Bakım budamaları yapılan şehir ağaçları, fazla yükselip tehlike arz etmezler. Aksi takdirde, rüzgar, fırtına ve yağmurlu havalarda, kolayca kırılır veya devrilerek, üzücü kazalara neden olurlar.
Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde şiddetli rüzgar nedeniyle bir ağacın büyük bir kısmı aracın üstüne devrildi.
Saniyelerle hayatta kaldı. Koca ağaç bir anda üzerine devrildi. Çocuk mucize eseri ölümden döndü.
Belediyenin mühendisleri boydan kısalması için söylemişti. Ama vatandaş onun çürük olduğunu bilmiyor. Aşırı tepki gösterdiği zaman bırakmak zorunda kalıyoruz. O zaman diyor ki işte örneğin karşı taraftan vatandaş ya belediye katliam yapıyor, ağaç katliamı. Ama onun normalde kökünün mantarlandığını gördüğü için tehlikenin azalması için kısalması gerekiyordu. E kısalmasına da izin vermeyince, tepki gösterince bırakıyorsun mecbur. Sonuçta böyle kaçınılmaz.
Bazı ağaçlar, zamanla büyüyerek devasa boyutlara ulaşırlar. Refüj ve kaldırımlar, toprak yapısı itibariyle, yumuşak yerler olduğu için, ağaçların kök ve tepe dengesinin korunması gerekir. Bu denge korunmadığı zaman, ağaçların köklü kısmı, yumuşak ve derin olmadığından, rüzgarlı havalarda, çok çabuk yıkılabilirler.
elli metre uzunluğundaki çınar ağacı rüzgarın şiddetiyle Trabzon bulvarına devrildi.
Direksiyona saplandı ağacın parçası. Yani Allah'tan bana gelmedi o.
Koca ağaç kaldırımda yürüyen kadınların üzerine böyle devrildi.
Araç ve insan trafiği ile tarihi mekanlar için, tehlike oluşturan ağaçların, budama ile tehlikeleri ortadan kaldırılamıyorsa, uzmanlar tarafından hazırlanan rapor doğrultusunda, kesilip uzaklaştırılmaları sağlanmalıdır.
Şehir ağaçları nasıl budama yapılır?
Şehir içi ağaçların budanması sırasında, göz önünde bulundurulması gereken esaslar ve budama tekniği ile diğer ağaçların budanması işlemi, tamamen farklıdır. Şehirlerde, budamaya konu olan her bir ağaç, ayrı ayrı ele alınır ve durumuna göre, farklı budama işlemine tabi tutulur. Şehir ağaçlarının budanmasında üç şey dikkate alınır. Ağaçlara istenilen formu vererek, şehir sakinlerinin güvenliğini sağlamak. Ağacın yapısını iyileştirerek, ağacı sağlıklı kılmak. Tarihi yapıların güvenliği ve şehir estetiğini gözetmek.
Budama işlemi kimler tarafından yapılır?
Şehir ağaçlarının niteliklerini ancak uzmanları anlayabilir. Dışarıdan bakıldığı zaman, sağlam görünen bir ağaçta, içten çürüme gerçekleşmiş olabilir. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, il genelinde sorumlu olduğu, yüz bin şehir ağacının bakımı için, ziraat ve orman mühendisleri ile peyzaj mimarları tarafından, hangi ağaçların budanması gerektiği, nasıl budanması gerektiği, hangilerinin ortamdan tamamen kaldırılması gerektiğini içeren, bakım raporları hazırlanıyor. Bu raporlara uygun yapılan işlemlerle, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği sağlanırken, aynı zamanda, kentin çehresi de güzelleştiriliyor.
Ağaçlarda budama periyodu nasıldır?
Budama, ağacın cinsine göre değişiklik göstermektedir. Kışın yaprağını döken ağaçlar, beş yılda bir, yalancı akasya ve çınar gibi ağaçlar, on yılda bir budama yapılacak şekilde, programa alınmaktadır. Çam, sedir ve servi gibi iğne yapraklı ağaçlarda ise budama, sadece kuru ve tehlikeli dallar için yapılmaktadır.
Budama atıkları nasıl değerlendiriliyor?
Budanan malzemeler, büyükşehir atölyelerinde, kent mobilyası, park ve mesire alanlarında oyun grubu, ihtiyaç sahibi ailelere yakacak ve peyzaj yataklarında, malç olarak kullanılıyor. Her yıl on binlerce bitki, çiçek ve fidan dikilerek, kentin yeşil dokusu arttırılırken, budama ve bakım işlemleri ile de mevcut doku iyileştiriliyor.